Merhaba sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle oltu taşı hakkında konuşacağız. Oltu taşı organik kökenli, parlak siyah renkte ve yarı değerli bir taş olup genellikle Erzurum'un Oltu ilçesinde çıkarılmaktadır. Linyit kömürüne benzeyen bu taş sert ve dayanıklı yapısıyla dikkat çeker. İşlendikçe daha da parlak bir hal alır ve kullanım alanları oldukça geniştir. Oltu taşının özellikleri: Renk ve yapısı. Genellikle siyah renkte olup nadiren kahverengi ve koyu lacivert tonlarında da bulunabilir. İşlenebilirlik. Kolay işlenebilen yapısı sayesinde tesbih, yüzük ve diğer süs eşyalarının üretiminde kullanılır. Parlaklık. İşlendikçe parlaklığı artar ve zamanla doğal bir cilaya sahip olur. Elektriklenme. Sürtünme ile elektriklenerek küçük kağıt parçalarını çekebilir. Hafiflik, diğer taşlara göre daha hafif olup kullanımı rahattır. Oltu taşı Türkiye'nin özellikle Erzurum bölgesinde çıkarıldığı için yerel ekonomiye katkı sağlar. Bölgedeki usta zanaatkarlar tarafından işlenerek ticari değeri yüksek ürünlere dönüştürülür. Türkiye'nin kültürel mirasının bir parçası olan bu taş aynı zamanda ülkeye özgü bir değer olarak uluslararası alanda tanınmaktadır. Oltu taşının tarihi. Oltu taşının kullanımı Osmanlı dönemine kadar uzanmaktadır. Osmanlı padişahları ve saray mensupları bu taştan yapılmış tesbihleri ve takıları kullanmışlardır. Erzurum ve çevresinde taş işçiliği gelişmiş olup geleneksel el sanatlarının bir parçası haline gelmiştir. Günümüzde de oltu taşından yapılan ürünler koleksiyoncular ve takı meraklıları tarafından ilgiyle karşılanmaktadır. Oltu taşının şifalı etkilerine bakacak olduğumuzda stresi ve negatif enerjiyi azaltır. Ruhsal denge sağlar. Elektriklenmeyi önler ve bedeni korur. Solunum rahatlatıcı etkisi vardır. Kas ve eklem ağrılarına iyi gelir. Oltu taşı nasıl kullanılmalı? Oltu taşından yapılan tesbih, bileklik veya kolye olarak taşınabilir. Meditasyon sırasında ele alınıp odaklanma amacıyla kullanılabilir. Yastık altına koyarak uyku düzenini destekleyici etkisinden faydalanılabilir. Oltu taşı bilimsel olarak kesinlenmiş bir tedavi yöntemi olmasa da yüzyıllardır insanlar tarafından şifa amaçlı kullanılmaktadır. Oltu taşının kimyasal özellikleri. Organik kökenli yarı değerli bir taş olup kimyasal yapısı bakımından linyite benzeyen ancak daha sert ve dayanıklı bir mineraldir. Kimyasal formülü karbon, hidrojen, oksijen, azot ve kükürt içerir. Mineral yapısı organik kökenli olup kömürleşmiş bitki kalıntılarından oluşur.
Sertlik derecesi Mohs sertlik skalasında 2-2,5 arasında yer alır. Yanıcılık yüksek sıcaklıklarda yanabilme özelliğine sahiptir ve hafif bir duman çıkarır. Parlaklık, işlenmemiş hali mat iken işlendiğinde camsı bir parlaklık kazanır. Elektriklenme, sürtünme ile statik elektriklenme yaparak küçük kağıt parçalarını çeker. Bu özellikleri sayesinde oltu taşı, takı ve süs eşyası yapımında da oldukça tercih edilen hem estetik hem de fonksiyonel bir doğal taştır. Sevgiyle hazırlandı, katkısı olması dileğiyle teşekkürler.